Herkese merhaba. Eylül ayı ihracat rakamları açıklandı. Şimdi bugünkü videomuzda hem Eylül ayı ihracat rakamlarını hem de ilk 9 ayda ihracatta ne durumdayız, nerelere geldik, hangi sektörler büyüyor, hangi sektörler küçülüyor, hangi ülkelere ihracatımız arttı, hangi ülkelere ihracatımız azaldı. Biraz bunlara bakacağız. Sonra böyle benim bir önerim de var. Onu da bir irdeleyelim ve bu şekilde bir video paylaşacağım sizle. Haydi başlayalım. Eylül ayı ihracatı 22 milyar dolar olarak açıklandı. Bu rakam geçen yıla göre eksi 1,8'lik bir düşüş gösterdi. Geçen aynı dönemde 22,4 milyar dolardı ihracatımız. İlk 9 ayda şu anda 192 milyar dolar seviyesindeyiz. Geçen yıl 186 milyar dolardı. Yani %3,2'lik bir büyümemiz var bir önceki yıla göre. İlk 9 ay en çok artan sektörlere bakınca aslında irdelenecek birçok şey olduğunu görüyoruz. Çünkü en çok artan ilk 3 sektörümüz gıda üzerine, tarım üzerine. Birinci sırada fındık ve mamulleri geliyor %44. İkinci sırada kuru meyve %16,3. Üçüncü sırada da yaş meyve geliyor. %15,8'lik bir artış sağlamış. Aslında çok katma değerli sektörler değil. Bunu ihraç ettiğimiz ülkeler bu gıdaları işliyorlar biliyorsunuz ve katma değerli hale getirip çok daha fazla para kazanabiliyorlar. Biz daha düşük bir rakamla ihracat yapıyoruz. Ham madde gibi aslında. Ham madde fiyatını ihracat yapıyoruz ve bunu da alan ülkeler işliyorlar. Dördüncü sırada mücevher geliyor %14,4 ve beşinci sırada da savunma ve havacılık sanayi %12,2. Gerçekten son yıllarda bu dronlar, İHA'lar, SİHA ihracatımız çok çok arttı. Bu da böyle yüzümüze güldüren, yüz akımız olan sektörlerden firmalar da çok fazla var tabii orada. Bu açıdan da biz çok iyi bir noktaya gidiyoruz bu sektörde. Gelecek yıllarda çok daha iyi olacaktır. En çok düşen sektörlere de bir bakalım. İlk 5 sektöre burada da yine baktım. Birinci sırada eksi 21,3 ile deri ve deri mamulleri geliyor. İkinci sırada %16,5'la zeytin ve zeytinyağı ve üçüncü sırada da %8,5 ile hazır giyim ve konfeksiyon gelmekte. Tabii zeytin ve zeytinyağını aslında biraz hariç tutmak lazım. Çünkü bir zeytinyağı ihracat kısıtlaması yasağı vardı. O yüzden bu da bunu çok etkiledi tabii. Fakat 1 ve 3. sıraya baktığımızda deri mamulleri ve hazır giyim konfeksiyon toplamda bizim ihracatımızın yaklaşık 250 milyar dolar olarak kabul edersek aslında %10'unu karşılıyor bu iki sektörün tamamı.
Evet, burada binlerce şirket var. Yüz binlerce çalışan var ve çok kritik bir noktada emek yoğun bir sektör. Çin'le, Hindistan'la, Bangladeş'le rekabet eden sektörler ve burada bir kaybımız var. Bunu nasıl çözeceğiz? Bunu da değerlendireceğiz. Dördüncü sırada çimento, cam, seramik sektörü geliyor. Eksi 7.7. Bu sektörler de bizim için çok büyük. Hem çimentoda, hem camda, hem seramikte dünya markası firmalarımız. Çimentoda da aynı şekilde en büyük şirketlerimizin olduğu sektörlerden biri. Burada da ihracat düşüyor. Bir kırmızı alarm var. Biraz dünyadaki durgunlukla da alakalı, biraz fiyat rekabetiyle de alakalı, bunları da bakacağız ve mobilya sektörü 5. sırada gidiyor. Eksi 1,9'luk bir düşüş var. Peki en çok hangi ülkelere ihracatımız artmış? Buna bakarken yani düşen ve azalan ülkelere ben bir limit koydum. Yani 1 milyar doları ve üzeri ülkelere baktım. Böyle çok küçük hacimlerde çok anlamlı olmuyor. Çünkü birinci sırada Portekiz var. En çok ihracatımızın arttığı ülke. 1.15 milyar dolara çıkmışız. %30'a yakın bir artış var Portekiz'de. İkinci sırada Yunanistan var. Komşuya Kalimera diyelim. 2.4 milyar dolarlık bir hacme ulaşmışız. %27'lik bir artış var. Ve sonra da Mısır ve Suudi Arabistan geliyor. Bunlar da yaklaşık böyle 2 ve 2,5 milyar dolar düzeyinde sırasıyla %25'lik artış var. Buradaki normalleşme, yani bizim hükümetler arası işte ziyaretler ve normalleşmeler aslında pozitif yansımış gibi duruyor. Ve 5. sırada Çekya var. %21.7'lik bir artış var. En çok düşenlere de bakalım. Burada da çok çarpıcı veriler var aslında. Birinci sırada Rusya 7.7 milyar dolardan 5.8 milyar dolara düşmüş. %17'lik bir düşüş var. Ciddi bir kayıp var Rusya'da. Tabii ihracat kısıtlamaları, işte para transferleri, çeşitli yaptırımların da bir miktar etkisi var burada. Biraz tabii pazarı Çin'e ve Hindistan'a da kaybediyoruz. Yani oralarda da biraz böyle sıkıntılar var. Sonra Fransa, Belçika ve Almanya geliyor sırasıyla. Buradaki kayıplar da işte %7, %4 civarı kayıplar. Bu bizim için tabii bir sıkıntı. Sebebi şu, Türkiye ihracatını en fazla yaptığı ülkeler Avrupa Birliği ülkeleri biliyorsunuz. Almanya birinci sırada, bizim böyle 20 milyar dolara yakın, 20 milyar dolar civarı bir Almanya ihracatımız var ve burada %3.4'lük düşüş ciddi bir rakam. Sektör sektörde tabii incelemek lazım ama genel bir düşüş gibi gözüküyor. Ben böyle bir baktığımda genel bir düşüş gibi gördüm. Burada yine fiyat. İkinci olarak da tabii Avrupa Birliği'ndeki biraz durgunluk göz önüne çarpıyor. Biraz pazar daralması var. Farklı pazarlara gitmek çok çok kritik. Yani buradan da bu sonuç çıkabilir. Ve 5. sırada Kazakistan var. Buraya da ihracatımız eksi 3.3 düşmüş. Burada da yine aynı etkiyi görüyoruz. Özellikle Kazakistan Çin'e komşu. Burada fiyat rekabeti bizi biraz vuruyor gibi duruyor. Peki çözüm ne? Evet, ihracat istenildiği seviyede artmıyor. İstenen düzeyde gitmiyor. Çözüm, tabii yeni pazarlara gitmek lazım. Ya bu şart. Bu olmazsa olmaz. Yeni müşteriler bulmak lazım. Fakat bir yandan da hükümetimizin de bir çeşitli önlemler alması gerekiyor. Nedir bu? Diye ben baktığımda Çin'e bir baktım. Dünyada hemen hemen her ülke Çin'e vergi koyuyor. Vergi koyuyor, ek vergi koyuyor, farklı farklı şeyler yapıyor. Ve bunu nasıl çözebiliriz diye baktığımda Çin nasıl çözmüş? Çin bu vergi koyan ülkelere demiş ki firmalara, size ne kadar vergi koydular? Fiyatta bu kadarlık bir indirim yapın. Fiyatları bir şekilde bir daha bir düzenleyin. Ben size teşvikler vereceğim ve bu aradaki kaybınızı karşılayacağım. Biz de özellikle konfeksiyon, hazır giyim, deri gibi sektörlerde ne yapabiliriz? Büyük düşüş yaşayan sektörlerde hükümet bir teşvik paketi hazırlayabilir ve ihracatı bu sektörlerde üretimi destekleyici önlemler alabilir. Ek vergi koymak çözüm getirmiyor. Gördüğünüz gibi ülkelerde buna karşı önlemler alıyorlar diyorum ve çözüm önerimi de bu şekilde sunuyorum. Herkese sevgiler, saygılar.